Değerli izleyiciler, bu video bölümünde Cumhuriyet döneminde yaşamış ünlü şairlerimizden birisi olan Orhan Veli Kanık'a ait olan bazı seçme şiirleri okumaya devam edeceğim. Daha önceki bir videomda birinci yenilere ait olan, birinci yeniler topluluğuna ait olan şairleri belirttikten sonra şiir görüşleri hakkında açıklama yapıp Orhan Veli Kanık'a ait olan dört tane şiiri okumuştum. Tabi bu şiirlerin devamının geleceğini söylemiştim. Bu bölümde ise Orhan Veli'ye ait on tane ilginç şiir okuyacağım. Evet, şiirlere başlıyorum. Şiirin başlığı Güzel Havalar. Beni bu güzel havalar mahvetti. Böyle havada istifa ettim Evkaf'taki memuriyetimden. Tütüne böyle havada alıştım. Böyle havada aşık oldum. Eve ekmek ve tuz götürmeyi böyle havalarda unuttum. Şiir yazma hastalığım hep böyle havalarda nüksetti. Beni bu güzel havalar mahvetti. Evet, diğer şiir ismi Pırpırlı Şiir. Uyandım baktım ki bir sabah güneş vurmuş içime. Kuşlara, yapraklara dönmüşüm. Pırpır eder durur bahar rüzgarında. Kuşlara, yapraklara dönmüşüm. Cümle azam isyanda, kuşlara, yapraklara dönmüşüm. Kuşlara, yapraklara. Evet, yalnızlık şiiri. Bilmezler yalnız yaşamayanlar, nasıl korku verir sessizlik insana. İnsan nasıl konuşur kendisiyle, nasıl koşar aynalara, bir cana hasret bilmezler. Evet, Zilli Şiir adlı başlıklı şiir okuyorum. Bu da çok ilginç bir şiir gerçekten. Biz memurlar saat dokuzda, saat on ikide, saat beşte biz bizeyizdir caddelerde. Böyle yazmış yazımızı Ulu Tanrı. Ya paydos zilini bekleriz ya ay başını. Evet, Değil başlıklı şiirini okuyacağım. Bilmem ki nasıl anlatsam, nasıl, nasıl size derdimi. Bir dert ki yürekler acısı, bir dert ki düşman başına. Gönül yarası desem değil, ekmek parası desem değil. Bir dert ki dayanılır şey değil.
Evet, Orhan Veli Kanık'ın aruz ölçüsüyle yazdığı şiirleri de var. Bazı aruz denemeleri var. Bir tane ilginç rubayisini okuyacağım. Tek dörtlükten oluşuyor. Aruz kalıbı olarak mef'ulü, mefailü, mefailü, fa kalıbında yazılmış. Evet, insanların hayattan kopamayacağını, hayata olan bağlılıklarını belirtmek için yazdığı ilginç bir dörtlük. Ömrün o büyük sırrını gör gör bir bak da, bir tek kökü kalmış ağacın toprakta. Dünya ne kadar tatlı ki binlerce kişi kolsuz ve bacaksız yaşayıp durmakta. Evet, e, ömrün o büyük sırrını gör bir bak da, mef'ulü mefailü mefailü fa. Rubailer zaten bu kalıpta yazılıyor. Şimdi yazdığı bir şarkı örneğini okuyacağım. Yine aruz ölçüsüyle yazılmış. Felah bulmadı bir türlü derdü mihnetten, ne türlü ateşe yanmış gönül muhabbetten. Müreccah olmalı divanelik bu haletten, ne türlü ateşe yanmış gönül muhabbetten. Evet, gelirli şiir, onu okuyacağım. İstanbul'dan ayva da gelir, nar gelir, döndüm baktım bir edalı yar gelir. Gün aşırı alacaklılar gelir. Anam anam dayanamam, bu iş bana zor gelir. Evet, ne kadar güzel şiirini okuyacağım. Çayın rengi ne kadar güzel, sabah sabah açık havada. Hava ne kadar güzel, oğlan çocuk ne kadar güzel, çay ne kadar güzel. Evet, son bir şiirini okuyacağım. Kapalı Çarşı şiiri. Bu da ilginç bir şiir. Giyilmemiş çamaşırlar nasıl kokar bilirsin sandık odalarında. Senin de dükkanın öyle kokar işte. Ablamı tanımazsın, hürriyette gelin olacaktı yaşasaydı. Bu teller onun telleri, bu duvak onun duvağı işte. Ya bu camlardaki kadınlar, bu mavi mavi, bu yeşil yeşil fistanlı. Geceleri de ayakta mı dururlar böyle?
Ya şu pembezar gömlek, onun da bir hikayesi yok mu? Kapalı çarşı deyip de geçme. Kapalı çarşı, kapalı kutu. Evet, Kapalı Çarşı İstanbul'da Eminönü'nde, şu anda Fatih ilçesi olarak geçiyor. Beyazıt Camii'nin sağ alt tarafında yer alan tarihi büyük bir çarşı. bin dört yüz altmış bir yılında İstanbul'un fethinden sonra Fatih Sultan Mehmet döneminde yapılmış. İstanbul'da ben dokuz yıl görev yaptım. Tabi zaman zaman Kapalı Çarşı'yı da gezdiğimiz oldu. Oradan alışveriş yaptığımız da oldu. Tabi Kapalı Çarşı ve etrafı hep tarihi mekanlar. Asıl İstanbul orası. Eminönü, Sirkeci, Çemperlitaş, Sultanahmet, Beyazıt, Aksaray semtleri. Yani orayı ne zaman görsem, orada ne zaman gezsem hep Orhan Veli'nin bu şiiri aklıma gelirdi. Büyülenirdim tabii, onu da belirtmiş olayım. Evet, bu bölümde on tane ilginç şiirini okumuş oldum Orhan Veli'nin. Başka bir videoda görüşmek üzere.